Yukarıda bir işlem verilmiş. Bu işlemin sonucunu soruyor bize. Yukarıda 6,2'nin karesi ile 2,8'in karesini çıkar demiş. Burada iki kare farkı olduğu aşikar. 6,2'nin karesini alıp 2,8'in karesini alıp çıkarma işlemi yaparsak bu iş çığırından çıkar gibi gözüküyor. O yüzden burada iki kare farkını alarak gidiyoruz. 6,2 ve 2,8. Bunun bir artılı olanını yazıyorum. Bir de eksili olanını yazıyorum ve çarpıyorum. Bu iki kare farkının açılımı bölü 3,06. İşlemleri yapalım. Şimdi parantez içindeki işlemleri. 6,2 ile 2,8'i toplarsak 9 çıkıyor. Çarpı 6,2'den 2,8'i çıkarmam gerekiyor. 6,2'den 2,8'i çıkarıyorum. 62'den 28 çıkıyor gibi de düşünebilirsiniz. 2'den 8 çıkmadı. 12'den 8 çıktı 4. 5'ten 2 çıktı 3. 3,4 bölü 3,06. Bunları sadeleştirmek veya çarpmak için şu virgüllerden kurtulalım. 9 çarpı 3,4'ü 34 çarpı 10 üzeri eksi 1 diye yazıyorum. Bölü 3,06'yı da 306 çarpı 10 üzeri eksi 2 diye yazıyorum. Sonra sadeleştirmeleri yapıyorum. 9 ile 306 sadeleşir. Bunun rakamları toplam 9 olduğu için 9'a bölünür. 306'yı 9'a bölelim. 9'u 9'a böldüm 1. 306'yı 9'a bölelim. Kaç kere var? 3 kere 9 27. 3 36 4. 34 kalacaktır. Bu 34'te de bu 34 sadeleşecektir. Kalan nedir bakalım. 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2'ye bölüyorum. Yani yukarıdakinden aşağıdakini çıkarıyorum. Böyle yazarsak yanlış. Eksi eksi 2 olacak. Yani bunları da toplama işlemi olarak yazıyorum. 10 üzeri 1'den cevabım 10 çıkıyor. Kökün içinde bir işlem tanımlanmış. Bu işlemin sonucunu soruyor. 2023 ile 2029'u çarp 9 ile çarpacağız. Sonra karekökünü alacağız. Bunu yapmak yerine şunu yapıyorum. Büyük sayılarda. Küçük sayı kaç? 2023. Ben burada dönüşüm yapıyorum. Yani 2023 yerine x yazıyorum. O zaman 2029 ne olur? 2029 ne olur? Bunun 6 fazlası olduğu için x'in 6 fazlası x artı 6 olur. Şimdi bunları yerine yazalım. Kökün içinde X çarpı x artı 6 artı 9. Bu işlemi yapalım. X'i içeri dağıtalım. X kare artı 6x, bir de burada 9 var. Bunun karekökü. Şimdi içerideki x kare artı 6x artı 9 ifadesi sanki x artı 3'ün parantez karesiymiş gibi duruyor, değil mi? Kökün içinde x artı 3'ün karesi. Bunlar kökün dışına çıkacaktır. X artı 3 olacaktır. X'e ne demiştik? 2023 demiştik. Yerine yazarsam da 2023 artı 3'ten 2026 sonucuna ulaşırım.